Evet, sorumuzda arkadaşlar böcek yoğunluğundaki ortalama değişim oranını aslında bizden bulmamızı istemiş. dörtten sekize çıkarken, yani şuradan sekize çıkarken ki değişim oranını nasıl buluruz? Onu bulabilmek için yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. F sekiz eksi F dört, yani bunu f fonksiyonu gibi düşünürsek, bölü sekiz eksi dördü kullanmamız gerekiyor. Böcek oranındaki değişim oranını bulmak için. F sekiz yediye eşit. F dört kırk yediye eşit. sekiz eksi dört dörde eşit. Bundan bunu çıkarttık. Eksi kırk. Eksi kırkı dörde bölersem eksi on çıktı x. Y peki neymiş? Y de sıfırdan ona çıkarıldığındaki e, değişim oranını bizden istemiş. O zaman F on eksi F sıfır bölü on eksi sıfırı kullanmamız gerekiyor. F ona bakıyoruz üç. F sıfıra bakıyoruz elli sekiz. Burası da on yapacağına göre eksi beş buçuk yapar değil mi? elli beşi ona bölersem. Şimdi gelelim y'den x'i çıkartmaya. Y eksi beş buçuktu. Eksi x de eksi ondu. O zaman ondan beş buçuğu çıkartacağız. O da artı dört buçuk yapacak cevabımız. Şimdi arkadaşlar doğrusal fonksiyonların değişim hızı arkadaşlar zaten x'in katsayısını verirdi, eğimi verirdi. Diyelim ki y eşittir doğrusal ax artı b şeklindeki bir fonksiyonun eğimi, yani ortalama değişim hızı direkt x'in katsayısına eşitti. Dolayısıyla e, x'e göre ortalama değişim hızları üç, eksi bir bölü dört ve bir bölü sekiz demiş ya, yani fx'in değişim hızı üç olduğuna göre fx fonksiyonunun biz şöyle yazalım. üç x artı b olduğunu söyleyebiliriz. Peki fx fonksiyonunun geçtiği bir nokta verilmiş. Eksi dörde sıfırdan geçiyorsa y yerine sıfır, x yerine eksi dört yazıp buradan da b'yi bulabiliriz on iki olduğunu. Öyleyse fx fonksiyonu ortaya çıktı. üç x artı on ikiymiş. Peki bu fx fonksiyonu üç x artı on iki ise x'e sıfır verip şu y ekseni kestiği noktanın da on iki olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim gx fonksiyonuna. Gx fonksiyonundaki değişim hızı eksi bir bölü dört ise x'in katsayısı eksi bir bölü dört olmalı. Sabit terimini bilmiyoruz. Sabit terimini bulmak için de bu sıfır on iki noktasını kullanabiliriz. X yerine sıfır yazdığımızda o zaman c de on iki çıkacaktır. Demek ki gx fonksiyonu eksi x bölü dört artı on iki şeklinde olmalı. Sonra hx fonksiyonunu bulalım. Hx fonksiyonu da nereden geçiyor bakalım. Hmm, veya önce rx'i bulalım. Rx fonksiyonunun bize eğimini vermiş mi?
Ha, Hx fonksiyonu eğimini vermiş. Tamam, o zaman Hx'ten yola çıkalım. Hx eşittir. Eğer de, ortalama değişim hızı bir bölü sekiz ise x'in katsayısı bir bölü sekiz olmalı. Sabit terimi de nereden bulalım? Şuradaki noktadan bulabiliriz. Ee, bu fonksiyonda eğer ben y'ye sıfır verirsem şu gx fonksiyonunda x eksenini kestiği noktayı bulurum. O zaman on iki karşıya geçer. Eksi on iki olur. Burası da eksi x bölü dörtten eksiler gider. kırk sekiz olur bu noktamız. Bu noktamız kırk sekiz ise eğer x'e sıfır verdiğimde, pardon y'ye sıfır verdiğimde x'in kırk sekiz çıkması gerekiyor. Şurası sıfır. kırk sekiz bölü sekiz, o zaman burası altı. D'nin de eksi altı olması gerektiğini bulduk. X bölü sekiz eksi altı bu fonksiyonumuz. Hx fonksiyonunu da bulduk. Sonra ne demiş bakalım? Rx fonksiyonu da hadi bulalım. Rx fonksiyonu da o zaman e, şurası eksi altı noktası olacak. Çünkü Hx fonksiyonunda x'e sıfır verirsem y ekseni kestiği noktayı bulurum. E, hem eksi dörtten geçiyor hem eksi altıdan geçiyor. O zaman x eksenini eksi dörtte kestiği için, y eksenini de eksi altıda kestiği için analitik geometrideki bu bilgimi kullanarak Hx, Rx fonksiyonunu da bulabilirim. Bunun paydasını on iki yapmak için eksi üç ile, bunun paydasını on iki yapmak için eksi iki ile çarpıyorum. Eksi üç x eksi iki y eşittir ne yapar? on iki yapar. Daha sonra iki y'yi bu tarafa geçirdim. on ikiyi bu tarafa geçirdim. Eksi üç x eksi on iki oldu. Bir de her iki tarafı ikiye böldüm. Rx fonksiyonu da eksi üç x eksi on iki bölü iki yaptı. Daha sonra Sx fonksiyonu bulmak için fx'e rx'i çarpacakmışız. Fx fonksiyonumuz neydi? üç x artı on iki idi. Çarpı Rx fonksiyonu ise bunu da eksi parantezine alsak, eksi başa geçse üç x artı on iki bölü iki olur. Ee, o zaman burası üç parantezine alınırsa x artı dört. Bu da üç parantezine alınırsa x artı dört. O zaman bu üçler çarpılı dokuz oldu. X artı dördün karesi oldu. Paydamızda da iki var. Evet, Sx fonksiyonu bu. Sx fonksiyonun ne demiş burada? Eksi Sx fonksiyonunun görüntü kümesinin en küçük değeri sıfırdır. Evet, gerçekten burası e, Sx. Eğer ben bunu eksi Sx yaparsam şu eksi de gider. Dolayısıyla x yerine eksi dört yazdığımda sıfır çıkar. Onun dışındaki değerlerde daha büyük değerler çıkar. Pozitif değerler alır. O yüzden birinci maddemiz doğru. Sx fonksiyonunun x sıfıra giderken limiti eksi yetmiş ikidir demiş. X yerine sıfır yazarsak karesini aldık. dördün on altı. on altıyı ikiye böldük sekiz. Evet, eksi yetmiş iki ifadesi doğru. Bunun önünde eksi de vardı zaten.
Sx fonksiyonunun x eşittir dört apsisi noktasındaki anlık değişimi eksi yetmiş ikidir. Bu ne demekti anlık değişimi? Türevini al. X gördüğün yere dört yaz. O zaman Sx fonksiyonu türevini almak için önce önünde eksi var. Eksiyi yazdım. Sonra katsayımız dokuz bölü iki var. Onu da yazdım. Sonra iki başa çarpım olarak geçti ve üzerini bir eksilttik. Sonra da içinin türevini aldık. Şimdi bu fonksiyonda x gördüğümüz yere dört yazarsak şu ikiler gitsin. Şurası sekiz kere dokuz eksi yetmiş ikiyi veriyor. O zaman bu da doğru. Cevabımız A seçeneği olmalı. T günde var olan böcek sayısını burada denklemini vermiş bize. dokuzuncu gündeki böcek artış hızını bizden istediği için bunun türevini alıp daha sonra x gördüğümüz yere, t gördüğümüz yere dokuz yazmamızı istiyor. Şimdi türev alınırken katsayı yazılır. Önce bin olan katsayımızı yazalım. Şimdi önce türevini alıyorum. Kök t'nin türevini bulmanın kısa yöntemi bir bölü iki kök t şeklinde bulunur. Ama uzun yöntemi t üzeri bir bölü iki yazarsınız. Bu bir bölü iki başa çarpım olarak geçer. Üzerini bir eksiltirsiniz falan filan. Ama kök t'nin türevini bir bölü iki kök t olduğunu ezberlemekte fayda var. Türevini aldıktan sonra şimdi dokuz yazarsak o zaman ne olur dokuzuncu gündeki artış hızı, yani m ne olur? bin bölü altı olur değil mi? Bu dokuz yazarsak kök t yerine. Sonra n'yi bulmak için de yirmi beş yazacağız. O zaman da bin bölü on olur. Ee, ikisi arasındaki fark o zaman bin parantezinde bir bölü altı eksi bir bölü on olur. Ee, burada payda eşitlersek bunu beş ile çarpalım. otuz olsun. Bunu da üç ile çarpalım. O zaman bin çarpı iki bölü otuz oldu. Şurada bir sıfırı sadeleştirelim. iki bölü üçün biz yaklaşık olarak sıfır nokta altı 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 olduğunu biliyoruz. O zaman yüz çarpı sıfır nokta altı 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 diye böyle sonsuza kadar gidiyor. yüzde çarpmak demek altmış altı virgül altı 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 olması demek. Yani iki virgül kaydırmak demek. Bu da en yakın altmış yedi olmalı. Şimdi O V demek arkadaşlar ilk dört saniyedeki ortalama hızı. Yani fonksiyonda D fonksiyonunda dördü bulacağız. Eksi D sıfırı bulacağız. Bölü dört eksi sıfır yapacağız. O zaman fonksiyonda dört yazarsam on altı artı yirmi dört artı iki olur. Bir de fonksiyonda sıfır yazarsam sadece iki olur. Paydamız da dört. ikiler gitti. kırk bölü dörtten on çıktı O V. Gelelim A V'yi bulmaya. Bu durumda da dördüncü saniyedeki anlık hızı demek türevini al demek ve dört yaz demek. Önce türevini alalım. iki t artı altı oldu. Sonra türevinde dört yazarsak bu da on dört oldu. O V ondu. A V de on dörttü. Bunların birbirlerine bölümü de iki ile sadeleşirse beş bölü yedi olur.
Sorumuzda arkadaşlar insan elinin derisinde esnekliği sağlayan kimyasal madde miktarını veren denklemi bakın burada vermiş. T'ye göre T burada tabii ki yıl. Sonra kök ikinin bir bölü kök ikinin ve kök üçün değerlerini vermiş. Ve bu maddelerden hangileri doğrudur demiş. Birinci maddeyle başlayalım. Birinci maddede yirmi beş yaşındaki bir insanın elinde bulunan kimyasal madde miktarı elli yaşındaki bir insanın elinde bulunan madde miktarından yirmi buçuk fazladır demiş. Öyleyse önce elli yaşındaki bir insanın elindeki kimyasal madde miktarını bulmak için bu formülde T gördüğüm yere elli yazıyorum. O zaman yüz eksi on kök elli yapar. elliyi de yirmi beş çarpı iki yazarsak yirmi beş de kök dışına çıkar beş olarak on ile çarpılır. elli kök iki oldu. Kök ikinin yaklaşık değeri de bir virgül dört alırsak o zaman elli ile benim bir virgül dördü çarpmam lazım. Yani beş ile on dördü çarpmam lazım. beş ile on dördü çarparsam yetmiş olur zaten. yüzden de yetmiş çıkarsa otuz olur. Yaklaşık olarak elli yaşındaki bir insanın elinde bulunan kimyasal madde miktarı. Şimdi bir de yirmi beş yaşındakinin elindeki kimyasal madde miktarını bulalım. Formülde bu defa yirmi beş yazıyoruz. yüz eksi on kök yirmi beş. on kök yirmi beş beş yapacaktır. elli yapacaktır. O zaman burası da elli oldu. Sonra da ikisini birbirinden çıkarttığımızda yirmi çıkacak ama tabii ben buradaki bir virgül kırk bir olarak almadım. bir virgül dört olarak aldım. Eğer bir virgül kırk bir olarak alırsam ne olur? Ee, evet, tam olarak buçuklu çıkıyor. Yani şurası yüz eksi burası ise ne yapar? yetmiş buçuk yapar. yetmiş buçuk çıkartırsak eğer yüzden bu durumda otuz değil de yirmi dokuz buçuk yapar. Dolayısıyla burası da elli yaptı. Ee, şimdi hangisi hangisinden daha fazla? yirmi dokuz buçuktan elliyi mi çıkartıyoruz? Yok, elliden yirmi dokuz buçuğu çıkartıyoruz. elliden yirmi dokuz buçuğu çıkartırsak geriye yirmi buçuk kalır. Evet, birinci maddemiz doğru. Artımızı koyduk. İkinci maddeye geçtik. İkinci maddede insan elindeki belirtilen kimyasal madde miktarındaki değişim hızı. Arkadaşlar değişim hızını soruyorsa bu m fonksiyonunun türevini almamız gerekiyor. Bunun türevini alırsak da önce katsayısı olan eksi onu yazarım. Zaten yüzün türevi sıfır. Sonra bir bölü, kök t'nin türevi de bir bölü iki kök t olur. Sonra getirip burada elli yazalım bakalım. Şuradaki on ve iki sadeleşir. Eksi beş bölü kök içerisinde elli yazarsak ellide beş kök iki olacağına göre Eksi beş bölü elli yirmi beş çarpı ikiden dışarı çıktı. Burası kök iki oldu. Eksi bir bölü kök iki olur. E bir bölü kök ikinin değerini de bize vermişti. Eksi sıfır virgül yedi diyelim buna. Şimdi gelelim bir de yirmi beş yaşındaki değişim hızını bulmaya. Şurası zaten eksi beş oldu. Kök yerine de yirmi beş yazdık. Burası da beş yaptı. Yani eksi bir yaptı. sıfır virgül yedi eksi sıfır virgül yedi eksi eksi birden artı bir olur ve sıfır virgül üçü verir. İkinci madde de doğru. Gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü maddede elli ve yetmiş beş yaşındaki iki insanın bir elindeki kimyasal madde miktarı yirmi beş yaşındaki bir insanın bir elindeki kimyasal madde miktarından daha çoktur. Şimdi elliyi bulmuştuk, yirmi dokuz buçuk. yirmi beş yaşındakini de bulmuştuk, yirmi buçuk. Şimdi yetmiş beş yaşındakini bulalım. Pardon, elli, yirmi beş yaşındaki. yetmiş beş yaşındakini bulmamıştık. Öyleyse önce bir M yetmiş beşi bulalım. M yetmiş beşi bulmak için yüz eksi on çarpı kök yetmiş beş. Burada arkadaşlar yetmiş beşi yirmi beş çarpı üç yazıp yirmi beşi dışarı çıkartırsak burası elli oldu. Burası da kök üç oldu. Yani bir virgül yetmiş üç ile elliyi çarpmamız gerekiyor. O da on yedi virgül üç ile beşi çarpmak demek. Hadi şu virgüllü kısmı düşünmezsek seksen beş olur yaklaşık olarak. yüz eksi seksen beş de on beş olur. Şimdi gelelim elli yaşındaki yirmi dokuz buçuğu da yaklaşık otuz alalım. Ee, ve artı yetmiş beş yaşındakini de on beş alalım. Bu acaba küçük müdür? yirmi beş yaşındaki bir insanın elindekinden. yirmi beş yaşındaki bir insanın elinde de elli vardı. Evet, burası kırk beş yapıyor. Bu bundan küçük. yirmi beş yaşındaki elindeki bu kimyasal madde miktarı daha fazla oluyor. Öyleyse bu da doğru. Bir daha okuyalım. yirmi beş yaşındaki bir insanın bir elindeki kimyasal madde miktarından daha çoktur demiş. Ee, o zaman burada arkadaşlar ters demiş değil mi? Ee, yirmi beş yaşındakinin daha çok olması lazımdı. O yüzden buna yanlış diyoruz. Cevabımız bir ve iki C seçeneği olmalı. Arkadaşlar fx fonksiyonu parçalı bir fonksiyon. Tabii bunun türevini alabilmemiz için önce fonksiyonun denklemini yazmamız gerekiyor. Şimdi fonksiyonumuza dikkat ederseniz şurası sıfırdan küçük olan bölgede ayrı bir grafik var. Sonra şurası e, sıfır ile bir arasında ayrı bir grafik var. X birden büyükse de ayrı bir grafik var. Peki şunun denklemini bulmak istiyorum. X eksenini eksi ikide kesmiş, y eksenini eksi birde kesmiş, eşittir bir deyip analitik geometriden şuradaki fx fonksiyonunu elde etmek için burayı eksi bir ile burayı eksi iki ile çarparsam paydalarımız ikisi de iki olur. Eksi x eksi iki y eşittir iki oldu. Buradan da iki y'yi bu tarafa geçirdim. ikiyi bu tarafa geçirdim. Her iki tarafı ikiye böldüm. Ha, demek ki fx fonksiyonu Eğer x sıfırdan küçükse eksi x eksi iki bölü ikiye eşitmiş. Peki x sıfır ile bir arasındaysa, x sıfır ile bir arasında dikkat ederseniz y eşittir eksi bir doğrusu direkt. Peki x birden büyükse e, bunun denklemini bulabilmek için de ne yapıyorum? Bakıyorum eğimi bir zaten görüyorsunuz. Burası da bir birim, burası da bir birim. Yani y eşittir bir x artı c desek, sonra x yerine sıfır yazdığımızda iki çıkması için burası da iki olmalı. Şimdi kontrol edelim bakalım. Y'ye sıfır verdik. X eksi iki çıktı pardon. Artı iki değil. Eksi iki olmalıymış burası. Şimdi y'ye sıfır verdik. X iki çıktı. X'e sıfır verdik. Y eksi iki çıkacak. Tamam. Demek ki x birden büyükse de fonksiyonumuz x eksi iki fonksiyonu imiş. Peki bunlarda eşitlik hepsine verebilirsiniz. Çünkü hepsi e, kopukluk yok. Olduğu yerden devam ediyor. Şimdi gelelim fx fonksiyon türevini almaya. Fx fonksiyon türevini alırken de yine hepsini ayrı ayrı alacağız. Bunun türevini alırsak eksi bir bölü iki olur. Bunun türevi sıfır olur. Bunun türevi de x'in katsayısı bir olur. Tabi yine aynı aralıklarda, şu aralıklarda geçerli. Şimdi gelelim fx'ten, yani x sıfırdan küçük olan bölgede fx'ten türevini çıkartalım. Eksi x eksi iki bölü ikiden türevini çıkartırsak eksi eksi bir bölü iki dersek burası artı bir bölü iki olur. Ve bunu bire eşitleyelim bakalım. O zaman eksi x eksi bir eşittir iki olur. Ee, x bu tarafa geçti, iki bu tarafa geçti. Eksi üç yaptı. Birinci değer. Evet, x bulduğumuz eksi üç de sıfırdan küçük olduğuna göre bunu alabiliyoruz. Şimdi geçelim x sıfır ile bir arasında olmasına. X eğer sıfır ile bir arasında olursa zaten eksi bir oluyor biri. Diğeri de sıfır oluyor. Bunları birbirlerinden çıkartırsak da e, biri vermiyor. O yüzden buradan kök gelmedi. Bir de x'in birden büyük olduğu bölgeye bakalım. X birden büyükse x eksi iki. Diğerinde ise bir. Türevinde tabi. Türevini bundan çıkarttım ve getirip bire eşitledim. Buradan da x dört çıktı. Evet, x dört de alınabilir çünkü birden büyük. Öyleyse x değerlerinin çarpımı da eksi on ikiyi bize veriyor. Evet, sorumuzda türevini almamızı istemiş. Öncelikle buradaki bütün x'leri en içteki kökte toplayalım. Daha sonra türevini alalım. Yani düzenlemeden bunun türevini almak zor. Öyleyse karekök x, sonra şurada küp kök x. Buradaki x küp kökün içerisine girdiğinde x üzeri üç olarak girecek. Oradaki x kare ile çarpılacak. X üzeri beş olacak. Sonra bu x üzeri beşi tekrar en içteki köke gönderirsek de Dördüncü dereceden kuvveti alınacak. Yani x üzeri yirmi olur. Buradaki x üzeri üç ile çarpılır ve x üzeri yirmi üç olur. Bu üç tane kökü artık bir kökte birleştirebiliriz. Çünkü bütün aradaki sayıları içeri gönderdik. Bunun kök derecesi yazılmadığı için iki. Bu üç ve dört çarpılırsa yirmi dördüncü dereceden kök içerisinde yirmi üç olur fx fonksiyonu. Fx fonksiyonunu düzenledik. Şimdi türevini almak için bunu üçlü yazalım. yirmi üç bölü yirmi dört yazalım. Sonra türevini alalım. Türevini alırken baştaki yirmi üç bölü yirmi dört başa çarpım olarak geçer. Sonra üzerine bir eksiltiriz. yirmi üç bölü yirmi dörtten bir çıkarsa eksi bir bölü yirmi dört olur. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazarsak türevinde zaten cevap yirmi üç bölü yirmi dört çıkacaktır. bir üzeri eksi bir bölü yirmi dört de yine bir yapacaktır. Cevabımız B seçeneği. Sorumuzda arkadaşlar bize sorulan ifadeyi incelersek bu ne anlama geliyordu? P'nin türevini al ve türevinde iki yaz demek. Bize bunu sormuş, bir kenarda dursun. Ama P polinomunu bilmiyoruz. Fakat şuradan sonuçtan bakarsak ikinci dereceden bir polinom olduğunu tahmin edebiliriz. Üçüncü dereceden veya birinci dereceden olamaz. O yüzden Px polinomuna genel anlamıyla ax kare artı bx artı c deriz. Sonra türevini alırız. iki ax artı b yapar. Sonra ikisini toplarız. Ax kare oldu. X'in katsayısı iki a artı b oldu. Sabit terim de b artı c oldu. Bunu getirip buna eşitleyeceğim. Türeviyle kendisini topladım. X kare artı dört x artı beşe eşitledim. Polinomların eşitliğinden x karenin katsayısını x karenin katsayısına eşitledik. A bir. X'in katsayısı burada iki artı b A bir olduğu için buradaki x'in katsayısı dörde eşitledim. B'yi iki buldum. Sabit terim burada iki artı c B iki olduğu için buradaki sabit terim beşe eşitledim. C'yi de üç buldum. Öyleyse Px polinomumuz veya türevinden direkt gidelim. Px yazmaya gerek yok. Türevi iki ax olduğu için iki x artı b yani iki. Şimdi türevinde iki yazmamızı istemişti. Türevinde x gördüğümüz yere iki yazarsak cevabımız altı olmalı.